Evet, hoş geldiniz arkadaşlar yeni videoya. Bu videoda sizlerin sorularını yanıtlamaya çalışacağım. Birkaç tane soru sordunuz, onları kısaca yanıtlayayım sizlere. Şu an Kıbrıs Girne'deyim ben. Şöyle aklımda kalanlardan kısaca tek tek gitmeye çalışacağım. İlk soru şuydu aklımda kalan. Kıbrıs'ta ev kiraları ne durumda? Öğrenci olarak gelmeyi düşünüyorum. Hangi şehri tercih edeyim? Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu belirteyim. Kıbrıs'ta yaşanılacak bence en güzel lüks yerlerden birisi Girne. Maddi durumunuz iyiyse ben size kesinlikle Girne'yi tavsiye ederim. Ama maddi durumunuz o kadar iyi değilse daha çok böyle Magusa tarafı olabilir, Lefkoşa olabilir. Sizler için Lefke, özellikle Lefke de çok uygun. Sizler için uygun olabilir. Şimdi şöyle, Girne'de ev kiraları değişiyor. Şu an bizim kaldığımız ev 1+1 olmasına rağmen 23.000 TL bir kirası var. Burada net asgari ücret 29.500 TL, bilginiz olsun öncelikle. Şöyle 1+1 temiz eşyalı bir daire istiyorsanız burada ortalama en düşük 15.000'den başlıyor. Hani Girne'de 15.000'e biraz zor ama 15.000'e de bulabilirsiniz. 15.000'den üstü gidiyor zaten, artık bir üst seviyesi yok, öyle söyleyeyim. Girne neden güzel? Girne Kıbrıs'ın hemen hemen en canlı yeri diyebiliriz Lefkoşa'dan sonra. Burada genelde otellerin olduğu kesim burası. Gazinolar burada, işte daha çok kafe var, ne bileyim. Bir tık daha lüks bir yer Girne diğer şehirlere göre. Ama buranın da eksisi mesela, eğer burada uzun süreli kalmayı düşünüyorsanız, bence biz mesela aracı yaptırmak için adam akıllı bir usta bulamadık. Veya bir işlem yapacağınızda sanayi bölgesi diyorlar. Sanayiye gidiyoruz. 2 tane dükkan var. Hani çok gelişmiş mi Lefkoşa'ya göre? Bence Lefkoşa'da işte ne bileyim bir işlem yapacağınız zaman bütün devlet daireleri Lefkoşa'da. Aracınızı yaptıracaksınız. Sana diyor ki git parçasını Lefkoşa'dan al ya da ben alayım oradan getirteceğim vesaire. Hani başkent orası olduğu için Kıbrıs'ta genelde bütün işler de Lefkoşa'da çözülüyor. Kira konusuna gelirsek şöyle bir sıralama yapalım.
Bence benim gördüğüm kira tutarları en ucuz Lefke. Daha sonra Gazi Mağusa, daha sonra Lefkoşa, daha sonra Girne arkadaşlar. Sıralama bu şekilde. Lefke öğrenci şehri, daha çok doğayla iç içe olabileceğiniz, sessiz, sakin, kafanızı dinleyebileceğiniz bir ortam. Lefkoşa tam şehir merkezi, kalabalık olan bir yer. Bütün işlerinizi rahatça halledebilirsiniz. Ortam deseniz yani ortam için gelen de olacaktır buraya. İş bulma konusunda derseniz yine Lefkoşa'da daha rahat edeceğinizi düşünüyorum ben. Girne'den bahsedeyim kısaca. Girne dediğim gibi lüks bir yer ama Lefkoşa kadar işinizi halledebileceğiniz bir yer değil. Onu da belirtmek isterim. Gazi Mağusa kasaba gibi arkadaşlar. Genelde ailelerin oturduğu bir kesim. Orası da güzel. Atmosferi çok güzel bir şehir. Ben aslen Gazi Mağusa'da büyüdüm zaten. Çok da severim. Ama bir tık durgun. Hani Kıbrıs'a göre genel olarak konuşursak Lefke çok çok daha durgun Mağusa'ya göre. Ama Mağusa da durgun yani, öyle söyleyebilirim sizlere. Şimdi diğer bir soru şuydu. İş bulma imkanı nasıl orada? Geçim nasıl? Yani şöyle, iş bulabilirsiniz elbette. Buranın nüfusu çok yok. Eleman arayan var evet. Ama genelde nasıl söyleyeyim sizlere? İş bulmak için sosyal mecralardan ziyade gidip sizin dükkanları gezmeniz gerekiyor. Çünkü burada öyle işin olsun tarzı hani aktif işleri takip edebileceğiniz bir platform yok. O yüzden işleri genelde afiş olarak dükkanın girişine asıyorlar. O şekilde iş bulabilirsiniz. İş bulma imkanı var mı? Var. İşsiz kalır mısınız burada? Kalmazsınız bence. Gerçekten çalışmaya niyetiniz varsa. Alacağınız ücret de minimum asgari ücret olacaktır. Yani 29.500 TL. Ve burada çoğu iş yeri arkadaşlar cumartesi pazar günleri kapalı oluyor. Haftada 5 gün çalışıyorsunuz yani, bilginiz olsun. İş bulma olasılığı da bu şekilde. Hayat şartlarına gelecek olursak kısaca. Yani Türkiye'ye kıyasla bence burada şu an çok çok daha iyi. Çünkü çoğu insan burayı önermiyor. Neden? Ben size söyleyeyim önermeme sebeplerini. Burada nüfus artsın istemiyorlar tahminimce. Ama benim düşüncem şu. Benim yurdumun insanı, Türk insanı, yani buraya gelip burayı geliştirmesi gerekiyor çoğu konuda. Mesela şu an son bir haftadır özellikle hep günde bir saat net elektrik kesintisi oluyor. Teknik bir arıza varmış. Koskoca şehirde sene 2024 elektrik yok ve her gün bir saat düzenli kesiliyor minimum. Mesela buranın en büyük eksisi bu. Elektrik kesintileri.
Bundan dolayı gelme diyorlar mesela. Ama bence abartılacak bir şey yok. Tamam, evet, günümüz teknolojisine göre kesilmesi çok saçma. Ama hayatınızı etkileyecek bir şey değil. O kadar. Alıştık artık. Elektrik kesintisi var eksi olarak. Onun dışında eksi olarak ne söyleyebilirim sizlere? Pahalı pahalı diyorlar. Yani şöyle, dışarıda yemek yerseniz gerçekten pahalı. Bir hamburger olmuş 460-500 lira civarında. Pizza olmuş, biz o gün bir büyük boy pizza söyledik, 900 TL. Ama gidip yani evinizde yerseniz, ben mesela tüm tavuk aldım o gün. Tüm tavuk buradaki fiyatı 230 TL falan. Türkiye'den aldım 300 lira BİM'den. Yani buranın fiyatları bir tık daha uygun ve burada asgari ücret 29.500 TL, Türkiye'de 17.002 TL. Arada 12.000 lira gibi bir fark var, siz düşünün. Teknolojik aletlere gelecek olursak mesela iPhone 11 alıyorsunuz burada 6-7 bin TL'ye alabilirsiniz kayıtlı, KKTC kayıtlı şekilde. Türkiye'den almaya çalışsanız bu fiyata yani yok. Teknolojik ürünler burada bir tık daha ucuz vergi olmadığı için. Ekmek 15 TL, Türkiye'de 10 TL diyebiliyorum şu an güncel hali. Ki aldığınız paraya göre 15 TL bir ekmek normal. Diğer bir eksi hususuna geçeceğim şimdi. O da elektrik ve su paraları arkadaşlar. Elektrik bir tık daha yüksek Türkiye'ye göre. Su da bir tık daha yüksek geliyor. Yani bize son elektrik 1800 TL geldi. Türkiye'de durumlar nedir bilmiyorum. Bizde iki klima çalışıyor ama şu an bir aylık tutar 1800 TL geldi. İki klima nereden baksanız günün 10 12, 13 saati açıktır. Buna rağmen 1800 TL geldi ki bence gene uygun. Buraya gelip Gazimağusa gibi bir şehirde yaşadığınızı varsayarsak, iki kişi çalıştığınızı düşünelim. 29.000, 29, 30 diyelim, 60.000 TL geliriniz var. Bunun aylık gideri 15.000 TL kiraya verseniz, tamam mı? 45.000 lira size kalıyor. Kalan 45 lirayla 5.000 lirasıyla elektriğinizi ödediniz, suyunuzu ödediniz varsayıyorum. Fazla fazla saydım bu arada. Telefon faturalarınızı ödediniz 5.000 TL'ye. Kaldı size 40.000 TL. Bununla da işte 10.000 TL'sine mutfak alışverişi yapın varsayıyorum. 30.000 TL yine cebinize kalıyor. Hani iki kişi burada geçinmek çok kolay. Aylık 30.000 TL köşeye atabilirsiniz. Araba alabilirsiniz. Yani kredi çekersiniz 6 ay çalıştıktan sonra. Bir araba burada 80 bine, 90 bine klimalı, otomatik vites, işte 2010-2012 model araç bulabiliyorsunuz. Ama Türkiye'de 400 bin TL'den aşağı. Şu bindiğim araba Türkiye'de ben daha dün baktım 400 bin TL. Opel Astra 1.6 Twin Port bakabilirsiniz. Buradaki fiyatı 120 bin TL arkadaşlar. Yani şaka gibi geliyor biliyorum.
Ama Türkiye'ye oranla bence burası çok daha yaşanabilir şu anda. Gezilecek yerler deseniz bir sürü var. Benim gibi sakin bir insansanız, kafa dinlemeyi seviyorsanız, çok böyle ben gencim, kanım sıcak akıyor, şuraya gideyim, buraya gideyim, sürekli eğleneyim, yok kalkayım. Türkiye'deki büyük AVM'ler falan burada beklemeyin. Ha yine var, Erülkü var mesela ama Lefkoşa'da, örnek veriyorum. Burada gelirsiniz, kafanızı dinlersiniz. Hani tek kişi asgari ücretle bile yaşamaya çalışsanız arabanızı alırsınız en kötü. Çok rahat geçinirsiniz. Onu belirteyim sizlere. Bilginiz olsun. İş bulmak dediğim gibi kolay. Şehirlerin sıralamasını yaptım sizlere tekrar. Market fiyatları Türkiye'den hiçbir farkı kalmadı artık. Türkiye'den hatta bir tık daha uygun diyebilirim. Onun dışında söylemek istediğim, çalışırken burada ihtiyat sandığı olayınız var. İhtiyat sandığı nedir? Siz emekli olana kadar oradan belli bir tutar para birikiyor. Emekli olduğunuzda o ihtiyat sandığındaki tüm parayı nakit olarak çekiyorsunuz. Böylece geleceğinize de bir tık yatırım yapmış oluyorsunuz. Buna siz para vermiyorsunuz. İşveren bunu yatırmak zorunda arkadaşlar. Özel günlerde, resmi günlerde her şeyde tatil burası. Devlet memuru gibi düşünün kendinizi. Onun dışında hafta sonları hayat duruyor. Akşam 7'den sonra hayat duruyor bazı kesimlerde. Toplu taşıma yok. Araç olmak zorunda. Ya yürüyeceksiniz her yere. Toplu taşıma sadece şehirler arası var. Örnek Girne'den Lefkoşa'ya, Lefkoşa'dan Mağusa'ya tarzı seferler düzenleniyor. Ulaşım bu şekilde sağlanıyor şu anda. İnternet altyapısı çok kötü. Maalesef daha fiber adaya yeni yeni gelmeye başlamış ki her yerde yok. Olsa bile uçuk fiyatlara var. Bilginiz olsun. Başka şu an söyleyebileceğim bir şey yok. Aklıma gelirse ben yine söylerim sizlere. Sizin kafanıza takılan bir şeyler olursa yine yorum olarak yazın. Yardımcı olurum. Ek olarak Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Aşağıya bırakacağım linki. Oradan da paylaşımlar yapıyorum. Güncel fiyatlar olsun. İşte abi diyorsun, işte içki fiyatları nedir, şu fiyat ne, market fiyatları ne. Hani bu tarz içerikler de istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ki ben sizlere yardımcı olabileyim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.